Vay canına! Aniden bastığınız yer çöküyor ve o an yapabileceğiniz tek şey çığlık atmak. Kollarınız, bacaklarınız sağa sola savruluyor ve karanlığın içine düşüyorsunuz. Of! Ama şanslısınız çünkü kendinizi yumuşak bir şeyin üstünde buluyorsunuz. Düştüğünüzde yükselen toz bulutları çevrenizi görmenizi engelliyor. Ama vücudunuzun titrediğini hissedebiliyorsunuz. Sebebi soğuk ve ani düşüşün yarattığı şok olmalı. Bir süre sonra yönünüzü bulup ayağa kalkmayı başarıyorsunuz. Telefonunuzdaki el fenerini açıp etrafınıza bakıyorsunuz. Kendinizi bulduğunuz mağaraya benzeyen oda yoksa terk edilmiş bir laboratuvar mı? Her yerde kırık dizüstü bilgisayarlar, başka aletler, test tüpleri, kablolar ve bir sürü döküntü var. Kafanızı kaşıyıp burada neler olmuş olabileceğini anlamaya çalışıyorsunuz. Aniden garip bir hışırtı duyuyorsunuz. Ses laboratuvarın en karanlık köşesinden geliyor. Ciyaklayıp korkudan olduğunuz yerde sıçrıyorsunuz. Phew! Neyse ki birkaç fareymiş. Son zamanlarda başınıza gelenlere kıyasla çok kötü bir durum yok. Ev sahibinizin 3 yıldan uzun bir süredir kiracısı olduğunuz daireden çıkmanızı söylediğini hatırlamadan edemiyorsunuz. Gerçi son birkaç aydır kiranızı da ödemiyordunuz. Ama görünüşe bakılırsa bu üzgünüm şirkette küçülmeye gidiyoruz diyen patronunuzun hatası. Üstelik adam bunu söylerken hiçbir mahcubiyet de hissetmemişti. İşte şimdi buradasınız. Eviniz yok, işiniz yok, bütün arkadaşlarınız ve aileniz uzakta. Artı düştüğünüz sırada sağ bacağınızı incitmiş olmalısınız. Farelerle dolu, karanlık, pis kokan bir mağara başınızdaki sorunların en kötüsü gibi görünmüyor. İç çekip kafanızı sallıyorsunuz. Önce çıkış yolunu bulmalısınız. Sonra peşinizi bırakmayan talihsizliklere ağlayabilirsiniz. Fareleri görmezden gelmeye çalışarak dikkatlice laboratuvarın derinlerine iniyorsunuz ve aniden o şeyi görüyorsunuz. Bu çok karmaşık görünüyor. Diğer aletlerin aksine bu gayet temiz durumda. Sanki buraya başka bir yerden getirilmiş gibi. Yaklaşıyorsunuz ve nefesiniz kesiliyor. Mekanizma bir vızıldama sesi çıkarıyor. Bu çalıştığı anlamına mı geliyor? Elektrik çarpacağını, hatta bir kurbağaya dönüşeceğinizi düşünerek yüzeyine dikkatlice dokunuyorsunuz. Ama hiçbir şey olmuyor. Aleti yanınıza alıp ilerliyorsunuz. Size saatler gibi gelen bir süreden sonra yere kapaklanıp mağaranın dışına yuvarlanıyorsunuz. Neyse ki tuhaf makine hasar almış görünmüyor. Şimdi onu parlak güneşin altında inceleme şansınız var. Telefonunuzun pili yaklaşık %25'lerde. Yanınıza aldığınız cihazı Google'da aratıyorsunuz. Bunun bir 3 boyutlu yazıcı olduğu ortaya çıkıyor. Ancak bu internette gördüğünüzden çok daha karmaşık. Bir sürü birbirinden farklı düğmesi ve hatta birkaç kolu var. 3 boyutlu yazıcılar hakkında bildiklerinizi hatırlamaya çalışıyorsunuz. Her şeyden önce yapacağınız alet özel bir program altında yapılmış 3 boyutlu bir yazıcı modeli olmalı. Onu ya siz sıfırdan yapabilir veya bir 3 boyut kitaplığından ihtiyacınız olanı indirebilirsiniz. Bundan sonra bu 3 boyutlu yazıcı modelini binlerce katmana dilimlemeniz gerekiyor. Bunu özel dilimleme yazılımı sayesinde yapabilirsiniz. Dosyayı dilimledikten sonra Wi-Fi, SD veya USB aracılığıyla yazıcıya gönderebilirsiniz. Ardından katman katman 3 boyutlu olarak yazdırılabilir.
Bugünlerde nihai bir ürün oluşturmak için birçok farklı malzeme kullanabilirsiniz. Bunlar plastik, metal, karbon fiber, reçine, kağıt, grafit, çeşit çeşit toz olabilir. Cihazın ön panelindeki butonlara basmaya başlıyorsunuz. Kısa sürede bunun normal bir 3 boyutlu yazıcı olmadığını anlıyorsunuz. Bu şey çok daha gelişmiş ve karmaşık. Küçük bir ekranı var. Bir kol yardımıyla kullanmak istediğiniz malzemeyi seçebiliyorsunuz. Ayrıca seçenekler arasında yazdırabileceğiniz çok sayıda eşya ve cisim var. Hala son teknoloji yazıcınızın yapabileceklerini keşfederken kazara açık mavi renkte bir düğmeye basıyorsunuz. Elinizde kolayca tuttuğunuz cihazın boyutu büyümeye başlıyor. Kısa süre sonra artık taşıyamayacağınız kadar ağırlaşacak ve onu yere koymak zorunda kalacaksınız. Alet ancak başlangıç boyutunun 3 katı olduğunda büyümeyi kesiyor. İlginç. Ama her şey sırayla. Hala bacağınız ağrıyor. Bileğinizi burkmuş olmalısınız. Bileğinizi biraz desteklemek harika olurdu. Neden kendinize bir alçı yazdırarak cihazınızı test etmiyorsunuz? Ekranda bu seçeneği seçiyorsunuz. Yazıcı 1 veya 2 saniye vızıldıyor ve yüzeyinde bacak boyutunda bir açıklık belirdiğini fark ediyorsunuz. Kaybedecek bir şeyim yok diye düşünüyorsunuz ve bacağınızı açılan boşluğa sokuyorsunuz. Birkaç tıkırdama sesinden sonra bacağınız ısınmaya başlıyor. Sonrası sessizlik. Bacağınızın çevresinde şu an dantel gibi ince bir şey var. Ancak bacağınızı çok iyi destekliyor ve şaşırtıcı derecede dayanıklı. Bir sorun çözüldü. Artık diğer sorunlara geçebilirsiniz. Mesela şimdi bir şeyler yemezseniz midenizin gurulamasını ne yapacaksınız? İç çekiyorsunuz. Yazıcınızın bu sorun içinde size yardımcı olacağına pek ihtimal vermiyorsunuz. Aa, bakın aslında onu da yapabiliyormuş. Ekranda yiyecek kelimesini görüyorsunuz. Seçenekler çok etkileyici değil ama şimdi bir pizza gayet iyi giderdi. Sucukluyu seçiyorsunuz ve yazıcı çalışmaya başlıyor. Gelen koku harika. Tadı daha da güzel. Sözde kötü giden talihinizin dönmeye başladığını düşünüyorsunuz. Şimdi yokluğun ortasındaki bu yerden gitmek için bir araca ihtiyacınız var. Kesin olarak bildiğiniz bir şey var. 3 boyutlu yazıcıyla zaten araba yapılmıştı. Bu dünyanın ilk sürülebilir arabasının basılıp Kuzey Amerika Otomobil Fuarı'nda canlı olarak monte edildiği 2015 yılında olmuştu. Strati adı verilen bu araç 50 parçadan oluşuyordu. Bu arada sıradan bir binek otomobilin en az 2000 parçaya ihtiyacı vardır. Strati'yi tamamlamak için 212 katmanın tümünü yazdırmak 44 saat sürmüştü. 3 boyutlu yazıcınızın sadece birkaç dakikaya ihtiyacı var. Çıktısını aldığınız araç şık bir spor araba. Kısa sürede bu aracın şaşırtıcı hızlara ulaşabileceğini anlıyorsunuz. Daha da iyisi dışarısı çok soğuk olmasaydı onu üstü açık bir arabaya dönüştürebilirdiniz. Ama bir dakika, elbette 3 boyutlu yazıcınız size bu konuda da yardımcı olabilir. Cihazın sunabileceği en sıcak tutan kumaşı seçiyorsunuz ve çok geçmeden üstünüzü güzel lacivert bir yün ceket kaplıyor. Her zaman sahip olmak istediğiniz ancak paranızın yetmediği tüm kıyafetlerin aklınızda bir listesini yapıyorsunuz.
Sonunda büyük anneyle büyük babanızın yıllar önce size miras bıraktığı arsaya varıyorsunuz. O zamandan beri arsa orada terk edilmiş halde duruyor. Burada bir şeyler inşa etmek için asla yeterli zamanınız veya paranız olmamıştı. Artık zamanı geldi diye düşünüyorsunuz. Artık iyi bildiğiniz mavi düğmeye basıyorsunuz. Yazıcı büyümeye başlıyor. Kısa bir süre sonra 3 katlı bir bina kadar büyüyor. Tasarımı seçiyorsunuz. Kocaman cam pencereli ahşap villaları hep severdiniz. Yazıcının yeni evinizi bitirmesi 20 dakikadan fazla sürmüyor. Ev harika görünüyor. Aynı zamanda gayet sağlam ve son derece geniş. Sonra mobilyaların çıktısını almaya başlıyorsunuz. Yazıcınızın sunabileceği yüzlerce farklı fikir ve tasarıma sahip olması iyi bir şey. Ev hazır olduğunda çevreyi temizlemeye karar veriyorsunuz. Bir süredir buralarda değildiniz. Bu yüzden etrafta çok sayıda kırılmış ağaç, dal parçaları ve bir sürü başka döküntü var. Büyük bir dalı alıyorsunuz ama saniyeler içinde elinizden bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Çok ağırmış. Düşünceler içinde evinizin önünde volta atmaya başlıyorsunuz. Bir dış iskelet. Evet, kendinize bir dış iskelet basacaksınız. Anında bunu hallediyorsunuz. Yaklaşık 10 dakika içinde eskisinden 30 kat güçlendiniz. Yere düşmüş kalın gövdeli bir ağaç bile sizin için artık sorun değil. Ertesi gün evde ve bahçede size yardımı olacak birkaç robot yazdırıyorsunuz ve ailenize ve arkadaşlarınıza davetiyeler gönderiyorsunuz. Uçak bileti alıp sizi yeni evinizde ziyaret etmelerinin zamanı geldi. Hepsi 2 hafta sonra geldiğinde siz çoktan büyük bir yüzme havuzunun çıktısını almışsınız. Havuz, şezlonglar ve renkli veranda şemsiyeleriyle çevrili. Etrafta dolaşıp yiyecek içecek servisi yapan çıktı ürünü farklı türde bir sürü robot var. Arkadaşlarınız size hayatınızın ne zaman bu denli değiştiğini sorduğunda sadece gizemli bir şekilde gülümsüyorsunuz. Bir gece boyunca en sevdiklerinizin ve yakınlarınızın yanınızda olmasının heyecanıyla bir türlü uyuyamıyorsunuz. İşte o zaman kafanıza dank ediyor. Neden 3 boyutlu yazıcınızı 3 boyutlu yazdırmıyorsunuz? Bir yıl sonra son derece başarılı bir şirketin sahibisiniz. Gökdelenler, köprüler ve apartmanlar inşa ediyorsunuz. Fabrikalar, hastaneler, inşaat şirketleri için ekipman üretiyorsunuz. Bir konfeksiyon firmasıyla büyük bir kendi yemeğinizin çıktısını alın isimli restoran zincirinin sahibisiniz. Bir sonraki hedefiniz ne mi? Tabii ki uzay araştırmaları. Mars'ta bir şehir ve ayda birkaç tema parkı inşa etmek harika olmaz mıydı?